Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizler beraber paten oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu, şimdi ben kameramı açmayacağım. Hop. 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 Reklamlarda durduracağım. Yani şey diye bakmayın. Reklam size izletmeyeceğim. Allah düştük. Patenimi değiştireyim arkadaşlar. En iyisi kocaman geliyor. Bekleyin. Allah Allah, reklam arkadaşlar. Arkadaşlar pardon, bir şey <laughs> diyemedim. O yüzden ay patenlerimi değiştirecektim. Patenler kocaman geliyor bana göre. Sen kaç. Baba baba pat pot çut çut. Acaba elmaslar şey almaya yarıyor. Çocuk. Ayakkabı. Falan filan filan. Aman kapatamadım ayağımı ama. Anne de kırk altı elmas kazanmayı başardı. Oy, bakalım bir dakika. Allah reklam arkadaş. Reklam arkadaşlar, benim bir kapatmam lazım. Tamam mı? Bazı reklamlar biraz uzun sürüyor. Hop. İşte böyledir. Bir dakika.
I was broken from a young age, taking my soul.
Reklam arkadaşlar, bir dakika. Bazı reklamların başını izliyorsunuz ama onun da sonu yoktur arkadaşlar inşallah. Siz sorun etmezsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Böyle kötü oynuyor oynuyor. Arkadaşlar bir gün belki YouTube'dan bir şey izleme de gelebilir. Bir dakika, bir daha oynayacağız. Bismillah. Hadi bakalım yaparız. Ee, elmaslıymış bu bölümü. Bir daha deminkinde elmas yoktu. Allah. Kapa ayağını. Birazcık açacağız. Çok açacağız. Bir dakika arkadaşlar, biri çağırıyor da beni. Baba ben şurayı bitireyim sonra size bir durduracağım. Biri annem çağırıyor da beni. O yüzden şurayı bitireyim. Hava çok az kaldı. Hava. Arkadaşlar bir dakika şunu açalım bakalım çıkacak mı?
Şimdi e, durduruyorum. Tamam arkadaşlar, benim bir şey şey bir şey için çağırmışlar, abimi getirdiler sonra. Hadi bakalım. Reklam arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar reklam bitti, çıktım. Hı. Aa, bu bonus level. Yazmıyor, bakın gelmesi yazıyor ama ne demek olduğunu bilmiyorum. Bu bonus level arkadaşlar. Hiçbir engel çıkmıyor. Arkadaşlar iki elmas almadığım için oldu, bir dakika later. Aa, alalım hadi. Reklamlar biter, bekleyelim. Reklam bitti, bu geldi arkadaşlar. Ben açıkçası görmedim ama. Şimdi paten seçiyoruz arkadaşlar. Bu çok komik arkadaşlar. Bir de bu var. Paten olarak patenimiz bir bu var. Bir bu var. Bu daha güzel. Bunu yapalım. Bu, aa, bu kadını istemiyorum. Ben öbür kızı istiyorum. Daha havalı bir erkek ama kıza daha yakışıyor. O yüzden yapalım. Hı. Bir dakika, jealous. Yani hayır. Jealous ne demek bilmiyorum. Bilenler Allah. Arkadaşlar son kez oynuyoruz. altı dakika oynayalım. Ay bir dakika git.
Arkadaşlar burada bu oyunu oynamak isteyenler son girişte adını söyleyeceğim arkadaşlar. Ya da siz bakarsınız. Beğen, beğenirseniz oynarsınız. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma ve videoma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir dakika reklam. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.